Konyaspor Süper Lig'in 32. haftasında Kasımpaşa'nın konuğu olacak. Ligde kalma yolunda tüm gayreti gösteren Anadolu Kartalı, kritik deplasmandan puan ya da puanlarla dönerek çıkışa geçmenin hesaplarını yapıyor. Kasımpaşa ile Konyaspor arasında 13 Nisan Cumartesi günü Recep Tayyip Erdoğan Stadyumu'nda oynanacak karşılaşma saat 13.30'da başlayacak. Zorlu karşılaşma öncesinde her iki takımda da eksik oyuncular bulunuyor. Ev sahibi Kasımpaşa'da ön libero Sıdıki ile sol kanat Erdem Çetinkaya bu maçta forma giyemeyecek. Konuk Konyaspor'da ise stoper Metehan Mert'le sol bek Yasir Subaşı sakatlıklarından dolayı bu karşılaşmada görev alamayacak. Öte yandan maç eksiği bulunan orta saha oyuncusu Emmanuel Boateng'in de yine bu maçta görev alması beklenmiyor. Teknik direktör Sami Uğurlu nezaretinde 4-2-3-1 dizilişiyle mücadele eden Kasımpaşa'nın Konyaspor maçında da aynı sistem ve dizilişle sahada yer alması bekleniyor. İstanbul ekibinin kalesinde Andreas, savunma dörtlüsünde Taylan, Jackson, Yasin Özcan ve Yunus Emre Gedi, ikili ön libero'da Gökhan Gül ve Thomas, üçlü ortalarında Mamadou Fall, Hayri Saretdinovic ve Morata, tekli forvette ise Nuno da Costa'nın forma giymesi öngörülüyor. Teknik direktör Fahrudin Omerovic nezaretinde 4-2-3-1 dizilişiyle mücadele eden Konyaspor'un kritik Kasımpaşa maçında da aynı sistemle sahada yer alması bekleniyor. Yeşil Beyazların kalesinde Yakup Slovik, savunma dörtlüsünde Uğurcan Yazgılı, Filip Damlanovic, Hadebe ve Cüler Mesidya, ikili ön libero'da Soner Dikmen ve Enzonzi, üçlü orta alanda Endao, Oğulcan ve Marlos Moreno, tekli forvette ise Sokol Çikalişi'nin forma giymesi bekleniyor. Konyaspor'la Kasımpaşa Süper Lig nezdinde birbirine karşı 26. kez rakip olacak. İki takım arasında daha önce oynanan 25 maçın 11'ini Konyaspor, 5'ini ise Kasımpaşa kazanmıştı. Arda kalan 9 karşılaşmada ise eşitlik bozulmamıştı. Konyaspor bahse konu süreçte Kasımpaşa ağlarına 44 gol bırakırken filelerinden de 33 top çıkartmıştı. Konyaspor Süper Lig nezdinde 12 kez Kasımpaşa deplasmanına çıktı. Anadolu Kartalı bu süreçten 3 galibiyet, 5 beraberlik ve 4 mağlubiyetle sahadan ayrıldı. Yeşil Beyazlar rakibine karşı 19 kez gol sevinci yaşarken Kasımpaşa ise buna 18 golle yanıt verdi. Konyaspor hakem Zorbay Küçük'le dengeli bir istatistik çizdi. Adana bölgesi hakemiyle şu ana kadar olan süreçte 8 maça çıkan Yeşil Beyazlar bunlardan 3 galibiyet, 3 beraberlik ve 2 mağlubiyet elde etti. Anadolu Kartalı Küçük'ün elinden 17 kez sarı, 2 kez de kırmızı kart gördü. Konyaspor'un rakibi olan Kasımpaşa hakem Zorbay Küçük'le çıktığı maçlarda nihai sonuçlar elde etti. Küçük'le 7 maçta buluşan İstanbul ekibi bunlardan 2 galibiyet ve 5 mağlubiyet aldı. Kasımpaşa Küçük'ün elinden 6 kez sarı, 2 kez de kırmızı kartla cezalandırıldı.